Lan kaçıyor, olamaz, kaçıyor. Kaçıyor. Lan
<laughs>
olamaz. Kaçıyor. Hemen gitmeliyim ama bence bu sefer yakalayamayacağım. Hadi hızlı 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 polis arabama bin, polis arabama bin. Nerede polis arabam? Heh. Bin. Hı. Aç. Nerede bu hırsız? Hemen mikrofonları çalıştırayım. Hırsız, sana bir şey diyeceğim. Hırsız, buradaysan çabuk çık. Seni yemin ederim yakalamayacağım. Sana bir teklifim var hırsız.
Yemem bunları.
Çıkmıyor ya. Of. Yemedi bunu. Aa, hırsız konumu vardı. Hırsız konumundan bakayım. Yok abi çalışmıyor, çalışmıyor. Çalışmıyor. Neredesin hırsız? Pislik hırsız.
Beni yakalayamayacaksın.
Kanka şimdi polis yerinin oraya gel. Tamam mı?
Tamam.
Başlattım. Ay nerede bu hırsız ya? Hırsız dur. Sana bir teklifim var. Sana bir teklif.
Ben yemem bunları. Uzak dur yoksa vurarım.
Hırsız bak sık. Hırsız bak tamam durdum. Sana bir teklif diyebilir miyim?
Et.
Seninle arkadaş olalım mı?
Neden böyle bir şey söyledin?
Sana istersen sana bu polislerini vereyim. Ben bu polislerin sahibiyim. Yine de benimle arkadaş ol lütfen.
Nedenmiş o? Ben hırsızım bir kere.
Tamam, ben de hırsız olayım o zaman.
Sen hırsız ol. Her şey yapabiliriz.
Tamam, ben de hırsız oluyorum. Biliyor musun, ben eskiden çok iyi bir hırsızdım. Bankadan bir kere ben bankadan bir kere en son bankadan para çaldığımda 1 trilyon çalmıştım.
Nasıl gelmiş?
Al sana şöyle silah da vereyim. Bekle. Bekle, sana şöyle silah da vereyim. Al bu silahlardan, bekle.
Dur aldım.
Sana şöyle silahlarımdan vereyim. Şundan da vereyim. Şundan da vereyim.
O var bende.
Polis. Tamam. Kelepçe vereyim ve şundan vereyim. Tamam, verdim hepsini de. Geldi mi?
Geldi. Hadi. Hırsız ol çabuk.
Tamam dur. Tamam dur bekle, sana bir şey söyleyeceğim. Sana şunu da vereyim. Tamam kanka, bence şu... Ay senin adın ne hırsız?
Oğlum ben çok hızlandım lan.
Kanka bilmiyorum, bazen bende de öyle oluyor. Neyse başladım. Hırsız senin adın ne?
Benim ismim Haydar.
Haydar.
Hı.
Ben polis kıyafetiyle gezeyim mi? Çünkü beni hem polis sanarlar ama.
Gezme. Sana olsun.
Ne?
Olsun. Sanmasınlar bana ne?
Tamam o zaman bekle. Ben de artık hırsız mesleğine girdim. Şuraya park et.
Niye?
Hırsız kıyafetleri giyeceğim.
Hadi çabuk.
Tamam. Nasıl giyinebilirim? Nasıl bir şey giyeyim?
Efendim? Kanka benim üzerimdekine giy.
Kanka senin üstündekiler nerede? Hangi yerde?
Şeyde bak. Orada hani polis kıyafeti var ya.
Hı hı.
Onun en altında görürsün zaten.
Giydim. Tamam. Oldu. Hadi gel.
Ben bir de savaşmayı da çok iyi biliyorum, biliyor musun?
Nasıl?
Savaşmayı da çok iyi biliyorum. Bir şey diyeceğim. İlk görevimiz banka olsun mu?
Bir dakika. Ben ne dersem sen yapacaksın. Madem hırsız oldun, benim istediğim şeyleri yapacaksın.
Tamam.
İlk öncelikle sen gireceksin buraya, ben soyacağım orayı, paraları getireceğiz, aramızda bölüşeceğiz. Tamam mı?
Yok, bölüşmemize gerek yok. Zaten benim çok param var.
Bölüşmemize gerek var.
Tamam.
Gir şimdi eve çabuk. Gir eve.
Bu benim evim mi?
Burası evet, burası ikimizin evi. Gir buraya. Gir.
Tamam.
Gir buraya, tamam. Aa bak sana bir tane şey vereceğim.
Ne vereceğim?
Bak. Sana şimdi şey veriyorum. Bak bu kutunun içinde ne var biliyor musun?
Ne var?
Bak bu kutunun içinde malzeme var.
Ne malzemesi?
Bu şeyin içinde de para var. Al bak bunun içinde bir atom bombası var.
Evet.
Al götür bunu, ben geliyorum bankayı soyup. Hadi göreyim seni.
Tamam sana dur, sana son bir şey diyeceğim.
Ne?
Bu hani ev var ya. Bu ev. Ben bu eve güvenlik kamerası taktırdım.
Evet.
Bizim evi izleyebiliyoruz buradan.
Tamam tamam hadi sen gir.
Tamam. Nereye gideceğim ben şimdi? Eve mi?
Sen bu eve gir. Gir buraya.
Tamam.
Tamam kapı kilitli zaten. Sakın dışarı çıkma.
Tamam.
Geliyorum.
Tamam. Acaba ne zaman gelecek? Neyse ben de birazcık eve bakayım. Da bu merdiven niye boş yere burada? Bu merdiven niye boş yere burada ya? Neyse birazcık tuvaletimi yapayım. Oh. Oh. Burası da amma fakir yeriymiş. El yıkama yeri de yok. Neyse suyla yıkayayım. Tamam yıkadım. Ben şöyle patronumu. Bu kutuyla acaba ne yapacağım? Açayım. Kutunun adını değiştireceğim. Kutunun adı Box, tamam. Ana patronum geldi. Hemen adını düzelteyim. Gerçek adını yapayım. Tamam.
Patronum geldiniz mi? Olamaz, evi kilitlemiş. Olamaz.
Kika.
Evi kilitlemiş ben. Ben nefessiz kalırım diyeceğim de kapıda delik var. Bu delikten çıkabilirim ama çıkmayayım. Patronum çıkma dedi. Belki gerçekten de polisler yakalayabilir. Çünkü hırsız kıyafetleriyle çok belli oluyorum. Patronum gelin. Dediğiniz gibi dışarı çıkmadım. Kutuda bak ben de dediğiniz gibi şeye de çıkmadım dışarıya.
Ne oldu? İyi tamam. Bir sürü kutu aldım, haberin olsun.
O kutuların için para var değil mi içinde?
Bak bir sürü. Evet, bunların içinde para var.
Peki patronum, bana verdiğiniz kutunun içinde ne var?
Sana verdiğim kutunun içinde ne var biliyor musun? Para var. Ben bu kutuları yukarı koyacağım. Sen de o sırada burada bana yemek
Ne yapayım?
Burada bana yemek hazırla. Ben açım çünkü.
Tamam. Tamam.
Ben şu kutuları dışarı şey yapacağım.
Dışarı koyacağım. Değil mi? Patronum gelebilir misiniz? Gelebilir misiniz patronum?
Ne oldu?
Ha, size bomba verdim de patronum. Siz hani şey yapmıştınız.
Bu bombayı sakın patlatma ha, haberin olsun.
Tamam, aldım bombayı.
Tamam. Şimdi öf ya, bir yemek hazırlayamadın ya. Öf, tamam, ben dolaptan bir şeyler alırım.
Dur patronum.
Ne oldu?
Hazırladım. Alın.
Ben çikolata yiyeceğim.
Hazırladım patronum. Alın. Dolabımı kapatalım, dolabımızı. Patronum dolabı kapatabilir misiniz?
Kapat.
Ben kapatamıyorum. Kanka burada gerçekten kapatıyorum. Senin evinin olduğu için galiba. Neyse. Tamam. Kanka ben Discord'dan kendimi rahatsız etmeyeyim hemen. Herkes mesaj gönderiyor. Tamam. Tamam başladım. Patronum. Ay, çok sıkıldım. Patronum banka soymaya gidebilir miyim ben?
Kalk kalk. Yok. Git şimdi yürü marketten falan bir şeyler al. Evde hiçbir şey kalmadı. Yürü.
Nereye gideyim?
O markete git, sakın bir şeyler hırsızlık yapma. Git oradan bana cips al hadi. Bak para veriyorum sana. Para var burada.
Al şu parayla git bir şeyler al.
Tamam.
Atıştırmalık.
Patronum kapıyı açın. Hı.
Şimdi göreyim.
Patronum hırkıza...
Şunu.
Patronum cips alacaktım değil mi?
Evet.
Tamam. Patronum şu an beni duymuyor. Neyse zaten. Sanki bir şey yapacağım.
Dın, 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 dın. Dın.
Bir tane Doritos aldım. Bir tane Doritos alayım. Bir tane yedim Doritos'tan, bir şey olmaz.
Oğlum televizyonda neler varmış ya. Şunlara bakalım. Ya kızlar bana çok aşık he. Yemin ederim. Aşıklar. Şunlara bak. Foto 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 foto. Çek çek çek.
Patronum geldim.
Dur. Ne oldu, geldin mi?
Evet. Patronum birisi arabamızı kaçırıyor.
Hadi gel. Görüşelim. Lan.
Olamaz. Şurada patronum şöyle yapmamışken ya da patronum gitmişken cips yiyeyim. Ah, camdan görecek. Az kalsın görüyordu camdan. Tamam olsun. Patronum cipsinizi aldım dediğiniz gibi. Patronum dediğiniz gibi cips aldım.
Ver cipsim.
Durun vereyim.
Ha sağ ol, tamam.
Patronum bir şey diyeceğim.
Ne oldu?
Bugün başka bir görev var mı?
Yok bugün. Oh, 2 saniye bitirdim hemen acıktım. Bak şimdi şu kutuları arabaya yükle. Bak sinema olduğu yeri var. Hatta gel birlikte gideceğiz.
Tamam.
Ya bak kutuları taşıyacağız. Al yardım et. Lan. Şarjım niye 5 kalıyor ya? Kanka kes buraları.
Kanka yok, kesmeyi bilmiyorum. Neyse kanka.
Tamam.
Yüklerken keseriz. Bir şey olmaz. Kanka kesmeyi bilmiyorum da neyse. Koskoca YouTuber'ım kesmeyi de bilmiyorum burada. Neyse. Kanka buraları maalesef kesemeyeceğim. Neyse. Tamam hadi gel gidelim.
Dur gidiyoruz. Ben bineceğim arabaya, dur.
Patronum bir şey diyebilir miyim?
Sen çık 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 çık. Çık.
Siz mi sürecek?
Oradan çık. Evet biz süreceğim, ben süreceğim. Çık.
Patronum bir şey diyeceğim. Bu arabanın adı Hırkız ya. Ya bizim hırsız olduğumuzu anlayıp polis ararlarsa?
Ha. Bu bizim eski arabamız, o yüzden üzerine kızıyorsun. Zaten onu şey yapacağız.
Bence bu yazıyı kal.
Sadece sus, tamam mı?
Efendim, ne oldu ki?
Sinirliyim bak.
Bir şey diyebilir miyim? Arabanın içinde biri var.
At o çocuğu.
Ne?
Çocuğu at.
Çocuk da hırsız ama.
İyi tamam. Bak burası bizim ofisimiz, tamam mı?
Hırsız mı? Tamam. Burası bizim ofisimiz. Güzelmiş. Patronum, size bir şey diyebilir miyim? Özür dilerim ama ben bu ofise gizli bir yer yaptım.
Ne?
Gizli bir yer yaptım. Gelin. Ama patronum size bir şey daha diyeceğim. Sizin seveceğiniz gizli bir yer. Oradan her gün bir şeyler alabiliriz biz. Ne alacağız? Oradan her gün para alabiliriz patronum.
Alabiliriz ya. Ne diyorsun oğlum sen?
Patronum gelin. Gelin göstereyim patronum.
Nerede?
Patronum, bizim gizli yerimize gelebilir misiniz?
Nerede? Geliyoruz, dur.
Hadi patronum. Patronum ne zaman geleceksiniz? Heh, patronum gelin gizli. Ama patronum gizli yeri çok beğeneceksiniz. Gelin. Buranın arkasında aslında gizli bir yer vardı. Gelin patronum. Patronum gelin.
Iy.
Patronum buradan geçin. Çıkın buradan patronum. Çok güzel bir yere gideceğiz. Bakın.
Hı?
Patronum bakın. İstediğimiz zaman buradan para alabiliriz. Hadi patlatalım da paraları alalım. Dur.
Koy.
Patronum, bir şey diyebilir miyim?
De.
Ben size o kadar gizli yer yaptım, teşekkür bile etmediniz. Neden?
Ben etmem, ben patronum, Allah Allah, ister ederim ister etmem.
Tamam.
Git yürü hadi.
Patronum. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Bu final bölümünde izlediğiniz için çok teşekkürler ve bay bay. Video burada bu kadar.
Bay bay.